Değerli meslektaşlarım, <clears throat> hepiniz hoş geldiniz. Kolay gelsin. Yoğun bir gün e, mecliste. Öncelikle emeğinize sağlık diyerek başlamak istiyorum. E, bugün Türkiye Gazeteciler Sendikası Ankara Şube Başkanı e, sevgili meslektaşım Esra Koçak Mayda e, ve yine sevgili meslektaşım, hepimizin sevgili dostları her ikisi de e, Sultan Özer'le karşınızdayız. Aslında ben değil, onlar konuşacak. Ben e, sözü önce e, sevgili sendika e, başkanımıza, şube başkanımıza vermek istiyorum. Bugün neden burada olduğumuzu, neden karşınızda olduğumuzu e, açıklaması için. Ama şunu bilin, bugün buradayız aynı saatte Türkiye'nin dört bir yanında e, gazeteciler benzer e, bir e, açıklamayı e, meslektaşlarımızla, Anadolu basınıyla da paylaşıyorlar. E, başkanım buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Vekilim. Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin hepinize. Ee, aslında hepinizin de bildiği bir konuyla e, buradayız. Hepimizi etkileyen bir konuyla buradayız ne yazık ki. Şikayetçisi olduğumuz ve olacağımız bir konuyla. Ee, Cumhurbaşkanı <clears throat> Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan, geçtiğimiz günlerde yayımlanan e, tasarruf genelgesiyle kamu kurum ve kuruluşlarına e, gazete alınmaması, zorunlu ilanlar dışında ilan yayınlatılmaması yönünde bir talimat verildi. Böyle bir genelge yayınlan-, yayımlandı hatırlayacağınız üzere. Tasarruf tedbiri adı altında alınan bu karar işçisiyle, işvereniyle tüm basın camiasını derinden e, yaralamıştır. Tasarruf edilecek yerin burası olmadığını düşünüyoruz. Haberden, bilgiden tasarruf olmayacağını e, söylemek için buradayız, karşınızdayız. E, gerçeğe, doğru bilgiye e, erişmek için e, özellikle bu dönemde erişmeye daha fazla ihtiyaç olduğunu söylüyoruz. E, ve dolayısıyla böyle bir e, bu bugünlerde böyle bir durumdan tasarruf edilmeyeceğini söylüyoruz. E, öte yandan bu karar e, hem pandemi, ekonomik kriz, dijitalleşme ile zaten büyük zorluklar yaşayan yazılı medyaya ölümcül bir darbe niteliği taşımaktadır. Kamu kuruluşlarının abonelikleri ve ilanlardan başka geliri olmadığını söylemek zorundayız. E, gazetelere uygulanacak bu ambargo e, gazetelerin tek tek kapanmasına, yerel basında çalışan binlerce meslektaşımızın işsiz kalmasına neden olacaktır. E, yalnızca yerel basın değil, ulusal basın da bundan oldukça etkilenecektir. Yerel gazeteler devletten destek e, beklerken bu genelgeyle nefes alamaz hale gelecektir. E, kamu kuruluşlarının abonelikleri ilanlardan başka gelirlerinin olmadığını söyledik. E, gazeteler bir kamu faaliyeti yürüttüğünü size anlatmak Konuşmakta bir beis görmüyorum. Bir, bir kamu faaliyeti yürütüyoruz. E, hepimize bu kamu faaliyeti ekmek kadar, su kadar e, gereklidir. Halkın haber alma e, ve gerçekleri öğrenme hakkının tesis edilmesi demokrasilerin gereğidir. Gazetecilerin işlevinin yerine getirebilmeleri e, hükümetin e, görevidir. Dolayısıyla doğru bilgiye ulaşmaları yine e, hükümetin görevidir. E, çalışan gazetecileri bir tasarruf aracı olarak gösterilmemesi gerekmektedir. E, kamu kuruluşlarına gazete aldırmayarak e, yapılacak tasarruf devede kulak kalacaktır. Eğer tasarruf ile ekonomik sorunların çözüleceği düşünülüyorsa tasarruf yapılacak kalemlerin yeniden belirlenmesine ihtiyaç vardır. Bunları e, size tek tek anlatmaya gerek de yoktur. Hepiniz bunları biliyorsunuz, haberlerini yapıyorsunuz zira. Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak bu genelgenin iptalini derhal istiyoruz. Başta yerel gazeteler olmak üzere medya kuruluşlarına daha fazla destek verilmesinin ülke ekonomisine katkı sunacağını belirtiyoruz ve hepinize çok teşekkür ediyoruz.
<clears throat> Değerli arkadaşlarım, ben de aynı konuda birkaç söz söylemek istiyorum. Ee, ve <clears throat> siyasi eleştiri yapmaktan kaçınarak konuşacağım. O da şu, e, gazeteyle bir liralık, bir buçuk liralık, iki liralık gazete e, alımından tasarruf olmaz. Devlette, ülkede tasarruf yapılacaksa başka kalemlere bakmak lazım, başka harcama kalemlerine bakmak lazım. Hele hele gazeteden tasarruf yapmak demek, e, gazeteden tasarruf yapmak demek, e, kültürden tasarruf, yani kültürü yok etmek, birikim, kültürel birikimi, e, işte eğitimi, insanların bilgiyle donanmasını aslında yok etmek demektir. Aynı zamanda hem ulusalda hem e, yerel ölçekte yüzlerce e, gazetenin hayatının bitmesi söz konusudur. Az önce Esra Hanım söyledi. Ben Eskişehir milletvekiliyim. Eskişehir'de sekiz gazetemiz var. Bazı şehirlerde daha fazla, bazı şehirlerde daha az. Pandemi döneminde hepiniz takip etmişsinizdir. Bazı gazeteler yayınlarını durdurdu. Bazı gazeteler hafta sonu çıkmamaya başladı. Bizim Eskişehir'de mesela hafta sonu bir gün çıkmıyor artık gazeteler. Bazı yerlerde hafta sonu hiç çıkmıyor. Bazı yerlerde sadece hafta sonu çıkıyor. Ve zaten zor bir süreçten geçen e, Anadolu basını böyle bir e, yani gazete, kamu kurumlarının gazete almaması gibi bir karardan, kamu kurumlarının ilan vermemesi gibi bir karardan gerçekten hayati şekilde etkilenirler. Yani bir lira deyip geçmeyin. İşte bir kamu şeye, bir şehirde on tane alınıyorsa bir gazete, bunun yıllık bazda e, vurduğunuzda o gazeteye işte sadece işte bir ilçede örneğin on tane alınıyorsa üç bin lira dört bin liralık bir şeyden bahsediyorum e, yıllık bazda, ki işte bin, bin küsür, bin altı yüze yakın gazete vardı Anadolu basını ama şu anda binlerin altına indi. Eğer bu karardan geri dönülmez ise e, inanın Anadolu'da e, yurttaşları bilgilendirecek gazeteler artık olmayacak. İşin gazete boyutu bu. İşin bir de basın emekçisi boyutu var. O da şu, yerel basında biz, sizler de biliyorsunuz. Ulusal basında da öyle ama yerel basında durum daha kötü.
E, meslektaşlarımız asgari ücretin dahi altında ücretlere çalışmak zorunda bırakılıyor. E, pandemi döneminde kısa çalışma ödeneğiyle yetinmek durumunda kaldılar. E, patronlar bazen üstünü tamamlayamadılar e, işletme sahipleri. E, şimdi gelirlerin azalması demek ki önemli bir e, miktar ilan gelirleri olsun, işte basınına, kamu kurumlarının aldığı gelirler olsun. Yine hem gazeteleri belki yok, yok olmaya e, mahkum edecek hem de çalışan yüzlerce belki binlerce meslektaşımızı Anadolu'da, İstanbul'da, Ankara'da çalışan meslektaşlarımızı işsizlikle karşı karşıya bırakacak. Biliyorsunuz işsizliğin en çok yaygın olduğu meslek gruplarının başında, üzülerek söylüyorum, mesleğimiz geliyor, gazeteciler geliyor. O yüzden bu tasarruf tedbirleri ki bana göre tasarruf olmaz gazeteden, e, okumaktan, kültürden tasarruf olmaz. Maalesef e, gazeteleri, gazeteciliği e, kapanmaya e, ve işsizliğe mahkum edecektir. E, kültürden, okumaktan, halkın haber alma hakkından e, tasarruf olmaz, olmamalıdır. O yüzden e, bu düzenleme söylendi. Anadolu basını için adeta bir e, idam e, fermanıdır. Yani bir evin elektriğini, suyunu kesmekle bir gazetenin ilanını, aboneliğini iptal etmek aslında eşdeğerdir. O yüzden e, bu konuyu yani bir liradan ne olur diye bakmayın. O bir liralar inanın Anadolu'da e, gazetelerin yaşamasını sağlayan yegane gelir. İle, e, aynı şekilde ilan gelirleri de. Umarım e, bu e, yanlış, e, bu e, gerçekten e, iyi düşünülmemiş adımdan e, bu genelgeyi e, çıkaran e, makamlar geri adım atarlar, atmalıdırlar. Yoksa e, Türkiye'de basın özgürlüğünü, e, zaten sıkıntılı olan basın özgürlüğünü artık gazeteleri Anadolu'da kapanmaya e, zorlayarak ortadan kaldırmış olacağız. Yüzlerce, binlerce meslektaşımızı da yine bir e, sıkıntıya sokacağız. Ben sizlere bu konudaki açıklamamı bitirdikten sonra iki konuda ekleme yapmak istiyorum. O da gündemle ilgili. Birincisi, Radyo Televizyon Üst Kurumu e, dün e, yine e, televizyonlara e, ceza e, yağdırdı. E, RTÜK üyesi İlhan Taşçı'nın altı aylık biliyorsunuz bir raporu vardı. E, altı ay içinde yirmi iki ceza verilmişti. İşte yedinci ayın ilk yarısında sekiz on ceza, sekiz ceza daha eklendi. otuz cezanın üstüne çıkıldı. Sadece altı ayda e, parasal değeri beş milyonun üzerinde. E, baktığınızda gerekçelerine Kanal İstanbul eleştirildi diye, TÜİK'in pembe tabloları eleştirildi diye, e, işsiz müzisyenlere destek için yapılan bir programda türkü söylendi e, diye, bir siyasi partinin işte toplantısı canlı yayınlandı diye Gazete şey televizyonlara böylesine cezalar kesmek bence RTÜK'ün asli işleviyle bağdaşmamakta. Bu halkın haber alma hakkına müdahale, basın özgürlüğüne müdahale ve RTÜK aslında anayasada çizilmiş olan görevlerine geri dönmelidir. Yani RTÜK'ün görevi iktidar savunuculuğu değildir. RTÜK'ün görevi tüm kanalları hangi görüşte olursa olsun, nasıl yayın yaparsa yapsın, özgür bir şekilde yayın yapmasını, sıkıntısız bir şekilde yayın yapmasını sağlamaktır. E, o yüzden bu kararların, yani kanallar, haber kanallarına, televizyon kanallarına yönelik bu e, siyasi e, cezalandırmanın e, Türkiye'de ne basın özgürlüğüne bir yarar var, ne halkın haber alma hakkını bir adım ileri götürür. Tam tersine hem haber alma hakkımızı elimizden alır, hem özgürlüğümüzü elimizden alır, hem de Türkiye'nin itibarını yerle bir eder. Son söyleyeceğim de e, biliyorsunuz gazeteciler e, kısa süre önce yine T G S'de bu konuda açıklama yaptı. Gazeteciler maalesef mesleklerini yaparken saldırılar altında kalıyor Türkiye'de. Sadece Türkiye'ye özgü değil, dünyada da var. İşte Hollanda'da okumuşsunuzdur, araştırmacı, e, Hollanda'nın en önemli araştırmacı gazetecisi bir e, yolsuzluk haberinin üstüne, bir mafya haberinin üstüne gittiği için saldırıya uğradı e, hemen dün. E, benzer şekilde e, Erk Acarer e, meslektaşımız Berlin'de evinde saldırıya uğradı. Türkiye'de işte e, rakamlara baktığınızda yüzlerce meslektaşımız ya saldırıya uğruyor ya da polis şiddetiyle karşı karşıya kalıyor. Gazetecilerin e, yaptığı, yani habercilik kötü bir şey değil. Aslında seksen üç milyonun yararına, kamu yararına bir mesleği yürütüyoruz, yürütüyorsunuz. O yüzden hedef gösterilmeleri, bu hedef göstermeler sonunda saldırıya uğramaları kabul edilemez. Bir gazetecinin saldırıya uğraması, bir gazetecinin hedef gösterilmesi aslında seksen üç milyonun, tüm halkın, tüm kamunun hedef gösterilmesidir, saldırıya uğramasıdır. Türkiye'de gördüğümüz bir kötü e, gidişatta gazeteciler saldırıya uğradığında o gazetecilere saldırı düzenleyenlerin, yani saldırganların caydırıcı cezalara çarptırılmaması yeni saldırıların önünü açmakta. İstisnası yok. Geçtiğimiz aylarda işte aklıma geliverenler Orhan, e, Orhan Uğuroğlu, e, işte e, e, Yavuz Bey Yeni Çağ'dan, yine e, Bursa'dan bir meslektaşımız, Anadolu basınından meslektaşımız Can Dündar, e, benzer şekilde e, Levent Gültekin, e, daha sayabilirim, e, hepsi e, daha sonra saldırganlar e, bu saldırıların gerekçesi olarak sudan gerekçeleri, yani asla onların siyasi görüşü nedeniyle saldırdık demiyorlar. İşte yok bana işte sigara içme dedi, yok öyle yürüme dedi, böyle dur dedi vesaire gibi çocuğun dahi inanmayacağı sudan gerekçelerle bu saldırılarını, kabul edilemez saldırılarını izah ediyorlar ve üzücü olan şu ki mahkemeler, hakimler bu sudan gerekçeleri kabul ediyor ve aslında örgütlü suça sokulması gereken bu saldırıları maalesef adi suç kapsamında gördüğü için bu saldırganlar kime saldırırlarsa saldırsınlar ellerini kollarını sallayarak aramızda dolaşıyorlar, tutuklanmıyorlar. Ve işte e, Ahmet Takan'a gördünüz, e, kendisine e, Saldırıldı, işte öldüresiye dövüldü ve arkasından e, iki bin lira, tekrar ediyorum iki bin lira tazminat cezasına hükmedildi ona saldıranlar ve o da e, yirmi eşit taksitte e, ödemek üzere. E, hakimin gerekçesi iyi haldi. Basına saldırıda, gazeteciye saldırının iyi hali olmaz. E, basına, gazeteciye saldırmak dediğim gibi seksen üç milyon haber alma hakkına saldırmaktır, özgürlüğe saldırmaktır, demokrasiye saldırmaktır. Bu konuyu da dikkatinize getirmek istedim. Sonuç olarak tekrar burada bulunma sebebimiz olan e, tasarruf meselesinde gazeteden tasarruf olmaz, bilgiden, kültürden tasarruf olmaz. Bu düzenlemenin e, yeniden değerlendirilmesi, özellikle basın, e, gazetelerin aboneliği ve gazetelere verilen ulusal bazda olsun, e, e, yerel bazda olsun e, ilanların tasarruf gerekçesiyle e, geri çekilmesi noktasından bence vazgeçilmesi gerekir. Eğer tasarruf yapılacaksa, ki yapılmalıdır Türkiye'de, buna ihtiyaç vardır. Bunun yapılacağı birçok kalem bulunabilir. E, o noktaya geçmek istemiyorum. Çok şey söylenebilir ama gazeteden olmaz, olmamalıdır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun Sayın Vekilim.
Arkadaşlar sağ olun.
Çok teşekkürler. Hukuki süreçler e, birimlerimiz tarafından e, takip ediliyor. Dolayısıyla e, hem bunun hem de saldırıların, e, Sayın Vekilimiz söylediği gibi saldırıların takipçisi olacağız. E, bunlarla ilgili hukuki sürecimiz e, birimlerimiz tarafından takip ediliyor. Teşekkürler.
Arkadaşlar sağ olun. Sıcakta beklediniz. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.